Hastalanan beyini bir an olsun dahi yalnız bırakmayıp başından ayrılmayan ihtiyar kadın, beyini kaybettikten sonra oğlunun evine yerleşir. İhtiyar kadın bir gün usulca odasından çıktı. Salondan torunu ile gelininin sesleri geliyordu. Oğlum sofra hazır, çorbanı koydum, haydi gel de soğutmadan ye. Salonun en kuytu yerine geçti, yerde kendine ait eski evinden getirdiği minderin üzerine oturdu. Çocuk babaannesini görünce, "Babaanneciğim gel beraber yiyelim" dedi. İhtiyar kadın manidar bir şekilde iç çektikten sonra, evin erkeği gelmeden akşam sofrasına oturulmaz. Hele babanız gelsin beraberce yeriz inşallah dedi. Evin gelini, aman anneciğim eskidenmiş onlar. Şimdi acıkan yemek sofrasına oturur, o da gelince yer dedi. İhtiyar kadın, kızım nasıl insanların bir edebi, hayası, iffeti varsa evlerin de iffeti ve edebi vardır. Torunu dayanamayarak alaycı bir tavırla söze karıştı. Ya babaanne neymiş bu evlerin iffeti, anlat bakalım merak ettim dedi. İhtiyar kadın söze başladı. Biz küçükken annelerimizden önce babalarımızın karşısında edepli oturmayı öğrenirdik. Evde babamız, annemiz varken ayağımızı uzatıp oturmaz, büyüklerimiz konuşurken söz hakkı verilmedikçe söze dahil olmazdık. Büyüklerimiz odaya girdiğinde hemen toparlanır, kalkıp onlara oturmaları için yer verirdik. Asla babamız sofraya oturmadan sofraya el uzatmazdık. Babamız gelir, besmele çeker, haydi buyurun derdi. Huzurla hepimiz başlardık yemeğe. Sonunda da sofra duasını kardeşlerimiz aramızda sırayla okurduk. Hiç ailece yenen yemek kadar lezzetli yemek olur mu? Bu sofranın edebidir yavrum. Torunu, bu kadar baskı karşısında depresyona girmez miydiniz babaanneciğim dedi. Hayır yavrum, bizim zamanımızda saygı olduğu için sevgi hep baki kalırdı. Sevgi var oldukça da hiç depresyona giren olmazdı. Yemekler lezzetli, uykular dinlendiriciydi. Biliyor musun, ben depresyon kelimesini ilk defa burada duydum. Hatta köyümüzde bir tane akıldan mahrum birisi vardı, Deli İbrahim derlerdi. Vallahi o bile o kadar mutluydu ki anlatamam. Akşama kadar sokakta çocuklarla oynar, acıkınca bir kapıyı tıklatır, "Aba acıktım, aba su ver" derdi. Hangi kapıyı çalsa boş çevrilmezdi. Berber saçları uzadıkça tıraş eder, hamamcı arada yıkardı. Cumaları esnaf elinden tutar, namaza bile götürürlerdi. Yani hiç kimse onu dışlamazdı. Şimdi hiçbir şeye saygı kalmadı. Bak evlere bile saygı yok bu şehirde. Herkes akşam olduğu halde perdelerini örtmemiş. Bütün evlerin içi görünüyor ama kimse utanmıyor. Biz daha hava kararmaya başlamadan kalın perdelerimizi çeker, ondan sonra evin ışıklarını yakardık. Hatta perde kapalıyken üzerimizi değiştirmeyi edep eder, ışığı söndürür, yere çömelir, öyle üzerimizi değiştirirdik.
Gölgelerimizin bile dışarıdan görünebileceğini düşününce yüzümüz kızarırdı. Bu sırada gelini oturduğu yerden kalktı, mahcup bir eda ile salonun perdelerini çekti. Evin edebi önce perdesinin çekilip çekilmediğinden belli olur, derdi büyüklerimiz. Evler kocaman duvarlarla çevrilmiş, avluların içinde olduğu halde hiç kimse iç çamaşırlarını ulu orta asmazdı. Ev ahalisinden bile edep ederlerdi. Ben daha küçükken giydiğim şalvarı en ön ipe asmışım. Hemen anam gelip, kız baban bugün avluya çıktı. Senin şalvarın asılıydı. Utancımdan yerin dibine girdim. Bir daha öyle ortaya asma. Çamaşırların en arkasındaki ipe as. Üstüne uzun bir tülbent ört, sonra mandalla. Altında olduğu görünmesin. İffetimiz, edebimiz bir giderse ortada imanımız kalmaz, dedi. Tabii ben on iki yaşlarındaydım. Annem bunları bana söylerken ben yerin dibine girdim. Şimdi öyle mi? Geçen de bir nefes alayım diye balkona çıktım. Karşı komşu bütün çamaşırları asmış ulu orta. Ben utancımdan hemen içeri girdim. Bugün yemekler dışarıda yeniyor, göz hakkı oluyor, kimse umursamıyor. Çarşı pazardan alınanlar şeffaf poşetlerde eve geliyor. Alan var, alamayan var. Göz hakkı kıskançlık oluyor bu yenenlerde. Hiç şifa olur mu yavrum? Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemeğinizin kokusu ile komşunuza eza etmeyiniz buyuruyor. Bugün kokuyla, gösterişle çevredekilere hep eza veriliyor. Tabii ki yenilenler içinize sıkıntı veriyor. Sonra da depresyon diye diye doktorlara gidiliyor. Evin bir edebi daha vardır ki en önemlisi de budur herhalde. Evin içinde yaşananlar asla dışarıda anlatılmaz. Yenenler, içilenler, muhabbetleşmeler, kavgalar. Bu da evin iffetinden sayılır ve hiç kimseye anlatılmazdı. Bu yüzden problemler ev içinde kolaylıkla çözülürdü. Zaten Peygamberimiz de özellikle karı koca arasında olanların etrafa yayılmasının ne büyük bir günah olduğunu hep hadislerinde anlatıyor, değil mi Leyla'cığım, dedi gelinine. Leyla mahcup bir şekilde evet anneciğim diyebildi. Torunu, babaanneciğim şimdi Facebook diye bir şey var. İnsanlar gittikleri lokantalarda yedikleri şeylerin fotoğrafını bile çekip binlerce kişiye gösteriyorlar. Ay ne ayıp, ne ayıp. İnsan hiç yediğini söyler mi? Ah anneciğim, her hallerinin fotoğrafları var. Gezdikleri yerlerin, yedikleri yiyeceklerin, içeceklerin, aldıkları eşya ve kıyafetlerin, hatta beylerinin aldığı çiçekleri üzerinde yazdıkları notlarla paylaşıyor insanlar. Yavrum sen neler diyorsun? Kıyamet koptu kopacak desene.
Evler çırılçıplak kaldı desene, dedi gözyaşları içinde yaşlı kadın ve anlatmaya devam etti. Biz beylerimizle yan yana yürümeye ar edinirdik. Dul kalanlar var, evlenmeyenler var. Onların gönül yaralarına tuz basmayalım diye beylerimizin bir adım gerisinden yürürdük. Şimdi kavgalar ortada, sevmeler ortada. Tabii ki hiç mahremiyet kalmayınca samimiyet de kalmıyor. Evin bereketi büyüklere saygıdadır. Evin iffeti örtülen perdededir. Sevginin iffeti gizliliktedir. Gözün iffeti göz kapaklarındadır. Bedenin iffeti tesettürdedir. Utanma, haya imandan bir şubedir. Bakın size benim annemin anlattığı bir hikayeyi anlatayım. Hikaye dedimse adı hikaye. Aslında bir hadis. Hadis-i kutsi hem de. Yani manasını Allah'ın Peygamber Efendimiz'e haber verdiği, sözlerini ise Peygamberimizin kendi sözleriyle ifade ettiği bir hadis. Bu hadis-i kutsiye göre Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattığı vakit Cebrail Aleyhisselam ona üç hediye getirdi. İlim, haya ve akıl. Ona dedi ki, ya Adem, bunlardan dilediğini seç. Adem Aleyhisselam aklı tercih etti. Cibril Aleyhisselam haya ve ilme makamlarına dönmelerini emretti. Haya ve ilim dediler ki, biz alem-i ervahta hep beraberdik. Birbirimizden asla ayrılmazdık. Ruhlar cesetlere girdikten sonra da aynı şekildedir. Ve akıl nerede olursa biz ona tabi oluruz. Cibril Aleyhisselam da öyleyse yerlerinize yerleşin diye emretmekle akıl dimağda, ilim kalpte, haya da gözde yerleşti. İşte bu hadis-i kutsi'de anlatıldığı gibi hayanın makamı gözdür. Bu yüzden hem gözümüzü korumak önemlidir, hem de göze hitap eden şeyleri kontrol altında tutmak. Gelini, haklısın anneciğim, biz iffetimizi kaybettikçe buhranlarımız arttı dedi. Torunu kaşığı sessizce bırakıp, ben babam gelince yemeğe başlayacağım anneciğim dedi. Babaanne de söylediklerinin evlatları üzerindeki tesirini görünce sessiz bir şekilde Allah'a hamd etti.